Arkadaşlar, hepiniz Kripto Tayfun kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Shiba Coin analizi yapacağız. Öncelikle hiçbir yatırım tavsiyesi içermemektedir. Tamamen kendi görüşlerimi belirtmekteyim dostlar. Evet, öncelikle her zaman yaptığımız gibi Total 2'mize gideceğiz ve bu arada herkese de hayırlı cumalar dilerim. Evet dostlar, Total 2'de hala daha çizdiğim yükselen trend kanalının içerisindeyiz. Hiçbir sıkıntı, panik, endişenin olmadığını düşünüyorum. Ve ikinci olarak Bitcoin dominansına gidiyoruz. Evet dostlar, 44 bandının altına kapattığında böyle bir hareket çizmiştim ve şu an bu hareket gelmiş durumda ve devam ediyor. Olası bir sıkıntı olduğunda tekrardan altcoin analiz videomda zaten bahsederim veya Instagram'da paylaşırız. Instagram'dan beni takip etmeyi onun için kesinlikle unutmayın dostlar. Burada da trade'lerimiz, paylaştığımız trade'ler öne çıkarılanlar da var. Bakabilirsiniz. Şimdi Shiba Coin'e geçiyorum. Evet, 5200 bandındayız dostlar. Türk lirası bazında 51.300 bandındayız. Bakın bu çizdiğim düşüş trendinin üstündeyiz şu anda. Hiçbir sıkıntı, panik, endişe yok. 49.000, ay pardon, 4990 bandındaki desteğin de şu anlık üstündeyiz. 4 saatlik mum kapatırsak tekrardan 5950'yi deneyeceğiz diye düşünüyorum. Bu arada geçen günkü videoda gelen yorumlardan birkaç tanesi bu adamlar para alıyor Shiba Coin işte projelerin başındakilerden, onun için övüyor mövüyor demiş. Birkaç kendini bilmez hadsiz, hiçbir öyle bir alakası yok hiçbir şekilde. Adamlar bizim varlığımızdan <laughs> bile haberdar değildir ki. Onu da geçtim. Şimdi iki tane resim göstereceğim. Ben sadece bu zamana kadar beni takip eden arkadaşlar varsa Shiba Coin'e bir kuruş daha yatırım yapmadım. Sadece trade amaçlı 2 gün önce ve dün 2 sefer alım yaptım. Aynı meblağda, aynı miktarda 2 alım yaptım. O da trade'lik. Şimdi göstereceğim size. Bakın dostlar, bu birincisi 67.000 civarında. Bu da dün akşam ikincisi 48.000 civarında. İkisi de aynı miktarda, eşit miktarda aldım. Bu ikinci alımı yapmamın sebebi ortalamayı düşürmekti. Onun için aldım. Şayet dedim ki 4990'ın altında da 4 saatlik mumlar kapatır, sert düşüşler gelirse zaten tamamen cash'e geçeceğim. Yani böyle kendini bilmeyenler bomboş yorum yapmasın. Yapsa da umurumda değil. Haberiniz olsun. Ben Shiba Coin videolarında da hiçbir zaman için şey demiyorum ki evet arkadaşlar Shiba Coin uçacak, Shiba Coin kaçacak vesaire vesaire. Normal analizini formasyon üzerinde, grafik üzerinde gösteriyoruz.
100 saatlik hareketli ortalamanın altındayız. Tekrardan yukarıya çıkarsak 100 saatlik hareketli ortalamanın yukarısına tekrardan güzel bir alım olacaktır diye düşünüyorum. 24 saatlik hacmi 3.527 milyon Tether. Yani Shiba Coin şu anda iyi gidiyor. Bunun altına kapatmadıkça sıkıntı yok dostlar diye düşünüyorum kısa vadede. Yani 5950 denenir. Daha sonra bakın bizim potansiyel yükselişimiz 8868. Bu alımı yaptığım zamanlarda buradaydı. Neden? Burada kralım yukarı yönlü geldi. Abi fake'miş. Yani bunu anladık. Tam burası destekte. Bunun altında da sert bir mum kapattı. İkinci sert mumu verdi. Şimdi tekrardan toparladı kendini. 5950 gelebilir. Daha sonra da 8868. Shiba Coin pozisyonlarımı kapatmadım. Hala da devam. Total 2 bu şekilde gittikçe ve Bitcoin dominansı düşmeye devam ettikçe devam dostlar. Elbet Shiba Coin tekrardan pump'ını yapacaktır. Video bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkürler. Daha fazla altcoin analiz videosu gelmesini isterseniz kanala abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.